Sonra düğmeye basıyorum ve sırtımdan kocaman kanatlar açılıyor. Ve uçmaya başlıyorum. Hem de çok hızlı. Portekiz, İspanya, Fransa ve bütün Avrupa'yı dolaşıyorum.
Uçarak. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz öyle?
Hayal kuruyoruz Ozmo. Zeyno'nun hayali uçarak dünyayı dolaşmak.
Şimdi sıra Can'da. Hadi Can, şimdi sen anlat hayalini.
Durun, ben de geliyorum.
Benim hayalim de geleceğe gitmek. Tam yüz yıl sonrasına.
Merhaba Can, Zeyno ve Ozmo. Koltuklarınız yüz on derece olarak ayarlanıyor. Emniyet kemerleriniz takılıyor.
Vay canına. Arkadaşlar şuraya bakın.
Oo!
Yüz yıl sonraya da gitseniz, bin yıl sonraya da gitseniz peşinizdeyim. <laughs>
Bugün nereye gitmek istersiniz? Restoran, sinema, park.
Bu arabada çok konuşuyor ama. Hiçbir yere gitmek istemem. Benim başka planlarım var. Kemgolar, hazır mısınız? <laughs>
Ben yüz yıl sonrasını çok sevdim. Keşke hep burada kalsak.
Araba şarjınız yüzde ona inmiştir.
İyi ama nasıl olur? Az önce yüzde yetmiş beşti.
Ne oldu? Şarjınız mı bitti yoksa?
Zomzoro!
Arkadaşlar hemen bir şey yapmalıyız. Şarjımız yüzde on.
Bizi şarj istasyonuna götür lütfen.
Komut anlaşıldı. En yakın şarj istasyonuna rota oluşturulmuştur.
Rüzgar enerjisiyle arabamızı şarj edeceğiz.
Nasıl yani?
Rüzgar türbini döndükçe mekanik enerji üretiyor ve bu enerji jeneratör sayesinde elektrik enerjisine çevriliyor. Biz de arabamızı şarj ediyoruz.
Bu arada şarjımız yüzde beşe indi arkadaşlar. Çabuk olalım.
Ne? Bir şey yapmazsak arabalarını şarj edecekler. Rüzgar türbininin dönmesini engellemem gerek. Ama nasıl? Hmm, galiba bir fikrim var.
Arkadaşlar, rüzgar türbünü durdu. Ne yapacağız?
Araba şarjınız bitmiştir.
Ben söyleyeyim ne yapacağınızı. Sonsuza dek burada kalacaksınız. <laughs>
Bizi şarj istasyonuna götür lütfen.
Hareket için yeterli şarj yok.
Keşke bir güneş panelimiz olsaydı.
Komut anlaşılmıştır. Güneş paneli devreye giriyor.
Nasıl yani?
Şarjınız doluyor.
Araba güneş enerjisiyle kendini şarj ediyor.
Araba şarjınız yüzde yetmiş beşe ulaşmıştır. Nereye gitmek istersiniz?
Bizi gelecekte dolaştır araba.
Gerçekten hayal gücün çok kuvvetli Can.
Peki Zomzoro ne yaptı?
Beni tekrar görünce şaşkınlıktan arabasına yanlış komut verdi.
Ne? Nasıl olur? Ben şarjlarını boşaltmıştım. Boşalttım şarjı, boşaltmıştım. <laughs>
Komut anlaşıldı. Şarjınız boşaltılıyor.
Hayır! Bizimkini değil, onları boşalttık, onları. <laughs>
Şarjınız yüzde bire inmiştir. En yakın şarj istasyonuna rota oluşturmamızı ister misiniz?
Araba sus! Sus araba sus! Sus! <laughs> Sus!